Kardeşim bak o
Milisoğlu ailesi iki bin dokuz yılında Cafana Mahallesi'nde üzerinde bulunduğumuz arsayı aldı. Hemen yan tarafına evini de yaptı. altı Şubat'la birlikte bu bölgeye TOKİ konutları yapıldı. Karayolları da aileye hiçbir şekilde haber vermeden bu güzergahtan yol geçeceği gerekçesiyle yüz on beş kayısı ağacını böyle kökünden söktü.
Burası Yeşilyurt ilçesine bağlı Görgü, halk arasında bilinen adıyla Cafana Mahallesi. Milisoğlu ailesi iki bin dokuz yılında aldıkları arsaya ev ve yanına da işletmesini yaptı. Tapulu, imarlı ev ve iş yerlerinin olduğu alana altı Şubat'ta yaşanan deprem felaketi sonrası TOKİ konutları yapılınca Milisoğlu ailesi mağdur oldu. Aldıkları bilgiye göre binbir emek vererek yaptıkları hasarsız evlerinin de yıkılması gerekiyor. Kendilerine haber verilmeden, hiçbir görüşme yapılmadan yıllardır yetiştirdikleri yüz on beş kayısı ve meyve ağacı da iddiaya göre karayolları ekipleri tarafından evde olmadıkları bir dönemde kökünden söküldü. Mağdur olan Milisoğlu ailesi duruma tepki gösterdi. Mağduriyetlerinin giderilmesini istiyorlar.
Etrafımıza gelen TOKİ binalarından bizim kendi özel çekmiş olduğumuz elektrik hattı onun üstüne geliyor. Yani TOKİ binalarının üzerine elektrik kendi özel hattımız geliyor. Bu hat deplase, yüklenici müteahhit tarafından deplase edilmediğinden dolayı sekiz aydır benim işletmem gayri faal durumda, çalışmıyor yani. Bizim bu işletmemizin etrafı üçer metre, sağı solu, önü de dört metre düşürülerek yolla bütün bağlantısı kesilerek bir yapı haline dönüştürüldü. Bu işletme iki bin dokuz on yılından beri buradaydı. Buralar hesaplanırken, yapılırken neden bu işletme hesaba katılmadı? Bu işletmenin de burada faali, faaliyetini sürdürebilmesi lazımdı. Bütün evraklarımızı, bütün ruhsatlarımızı da almış bulunmaktaydık. Yani tapumuz ve gerekli bütün yapı izinlerimiz, kullanma ruhsatımız, bütün eksiksiz evrakımız var o yönden.
Tapunuz var yani değil mi?
Evimizin imar durumu var. Biz burada olmadığımız zaman e, karayolları burada ağaçlarımızı, yeraltı sulama sistemlerimizi, demir kapımızı, e, bütün yeraltı şebeke sistemimize zarar vermiştir. Gerekli yere müracaatını da yaptık. yüz on beş tane ağacımızı katletmiştir. Yılların emeği buradadır. E, hiçbir şekilde haber vermeksizin bahçemize taş duvar örmüştür. Evimizin yıkılacağı söyleniyor. Buna karşılık da ne bir bedel ne bir ev, yani hiçbir şey söylenmiyor.
Ben evi yıkmak istemeyeyim.
Emeğimizi verdik, yıllarımızı verdik. otuz aile biz burada otuz kişi oturduk. Ondan sonra abi ev yıksalar bize ev de vermiyorlar. Nereye gideceğiz?
Tam olarak mağduriyetimiz giderilmeden biz burada yirmi kişi bir evde kaldık. Çarşıda bizim beş tane evimiz gitti, üç tane dükkanımız gitti, dört tane dükkanımız gitti. Sıkıntımız çok büyüktür. Ama mağduriyetimiz bize ev vermeden buraya yıkmak intihardır. Yani biz intihar etsek daha iyi.